Aynen öyle de Zat-ı Hayy-i Kayyum'un Muhyi isminin cilve-i azamı ile berrin yüzünde ve bahrın içindeki zihayatların kudret-i ilahiye ile parlayıp arkalarından gelenlere yer vermek için "Ya Hay" deyip perde-i gaybda gizlenmeleri, bir hayat-ı sermediye sahibi olan Zat-ı Hayy-i Kayyum'un hayatına ve vücubu vücuduna şehadetler, işaretler ettikleri gibi, umum mevcudatın tanziminde eseri görünen, ilm-i ilahiye şehadet eden bütün deliller ve kainata tasarruf eden, kudreti ispat eden bütün bürhanlar ve tanzim ve idare-i kainatta hükümferma olan irade ve meşiyeti ispat eden bütün hüccetler ve kelam-ı Rabbani ve vahiy ilahinin medarı olan risaletleri ispat eden bütün alametler, mucizeler ve hakeza yedi sıfat ilahiyeye şehadet eden bütün delail bil ittifak Zat-ı Hayy-i Kayyum'un hayatına delalet, şehadet, işaret ediyorlar. Çünkü nasıl bir şeyde görmek varsa hayatı da vardır. İşitmek varsa hayatın alametidir. Söylemek varsa hayatın vücuduna işaret eder. İhtiyar, irade varsa hayatı gösterir. Aynen öyle de bu kainatta asarıyla vücutları muhakkak ve bedihi olan kudret-i mutlaka ve irade-i şamile ve ilm-i muhit gibi sıfatlar bütün delailleri ile Zat-ı Hayy-i Kayyum'un hayatına ve vücubu vücuduna şehadet ederler ve bütün kainatı bir gölgesiyle ışıklandıran ve bir cilvesiyle bütün dâr-ı âhireti zerrâtıyla beraber hayatlandıran hayat-ı sermediyesine şehadet ederler.